Herkese merhaba. Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Barış Baktaş'la ilgili bir video getirdim. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak bana daha fazla destek olabilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Barış Baktaş'ın son haftalardaki sessizliği dikkat çekiyordu. Oyuncunun düzenli aktiviteleri, mizah dolu mesajları, hayranlarına teşekkürleri ve çekimlerden fotoğraflarıyla bilinen sosyal ağları yavaş yavaş kapanmaya başladı. Planlanan röportajları kamuya açıklanmadan iptal edildi. O zamanlar kimse bilmiyordu. Ama Barış sessiz bir mücadele veriyordu. Başka bir aktöre karşı değil, sektöre karşı değil. Medyadaki bir skandala karşı da değil. Bu sefer kavgası kendi kalbiyleydi. Ayrılmadan günler önce. Önceden yazılmamış, samimi bir röportajda. Barış'ın kırgın bir sesle şunu itiraf etmesiyle her şey patladı, derin aşık oldum. Gerçekten. Ama onunla olamadım. Aşksızlıktan değil. Tam tersine, çünkü fazlasıyla gerçekti. Ve aşk gerçek olduğunda bazen dayanamayacağı kadar acı verir. Hiç gün yüzüne çıkmayan bir aşk hemen dedikodular ortaya çıkmaya başladı. O kadın kimdi? O bir aktris miydi? Geçmişten biri mi? Yoksa kimsenin şüphelenmediği biri mi? Barış isim vermedi. Ne o röportajda, ne de daha sonraki herhangi bir mesajda. Sadece aşkın sessiz olduğunu, çalıntı bakışlarda, hiç gönderilmeyen mesajlarda, küçük görünen anlarda yaşadığını ama hazine gibi sakladığını ima etti. Bazen en derin aşk, bağırmadığındır. Kendine sakladığındır. Bana da öyle oldu. Aktöre yakın kişiler. Anonimlik altında söz konusu kadının birkaç yıl önce bir projeyi paylaştığı medyadan bir meslektaşı olduğunu ileri sürdü. Aralarında yapım ekibi tarafından bile fark edilen bariz bir kimya vardı. Ancak kişisel ve mesleki nedenlerden dolayı hiçbir zaman bir adım daha ileri gidemediler. İkisi de farklı zamanlardaydı. Her ikisi de onları uzaklaştıran şeylere kendilerini adamışlardı. Ve ne olabilirdi ki, sadece değildi. Beklenmedik bir veda. Türkiye'yi sarsan haber pazartesi sabahı geldi, Barış Baktaş İspanya'nın Madrid kentine hemen dönüşü olmayan uçağa binmişti. Ekibi onun koşuşturma ve anılardan uzak, yeni alanlar arayarak süresiz olarak oraya yerleşeceğini doğruladı. En yürek parçalayan şey onun ayrılışı değil, nasıl veda ettiğiydi. Instagram hesabında sadece birkaç saatliğine yayınlanan ve daha sonra silinen kısa videoda Barış, Boğaz'ın önündeki bir bankta tek başına otururken, gün batımını geride bırakarak şunları söyledi. Burası bana her şeyi verdi. Şöhret, aşk, hayaller gerçekleşti. Ama hepsini de benden aldı. Onu benden aldı. Şimdi de gitmem gerekiyor. Kaçmak için değil, iyileşmeye başlamak için. Sosyal ağlar çöktü. Başta Türkiye ve Latin Amerika olmak üzere dünyanın dört bir yanındaki hayranlar. Destek, üzüntü ve kafa karışıklığı mesajları paylaşmaya başladı. Ülkenin en sevilen oyuncularından birinin spot ışıklarından uzakta bu kadar yoğun bir dram yaşadığına ki.